Kolay gelsin. Hoş Sağ olun. olun. Merhabalar. Ya ben de yardım edeyim size. Var mı başka yardım edilecek bir şey? Yok, gelin hanım. Ne yapacaksınız? Teşekkürler. Teşekkürler. Mügeciğim, Ferit amcan geldi mi? Vallahi dedemle babamı gördüm ama amcamı hiç görmedim. Müge, bırak artık o telefonu elinden. Yemek masasındayız. Merhaba. Ayşe Hanım, bugün sizi pek göremedik ortalıkta. Nerelerdeydiniz? Birkaç ihtiyacım vardı. Onun için çarşıya çıkmıştım. Hazır çıkmışken biraz dolanayım dedim. Beyaz elbisesi çok yakışmıştı. Çıkarmışsınız. Kirlendi. O yüzden çıkarmak zorunda kaldım. Teşekkür ederim. Of! İyi akşamlar. Annem var ya kurt gibi açım. Yemin ediyorum her şeyi yiyeceğim. Kendimizi eve zor attık ya. İyi akşamlar. Leman nerede? Biraz Şey kırgın. İyi akşamlar kızım. Adnan otursana. İyi, i̇yi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. çok i̇yi yakışmış. İyi Sana sormadan giydim i̇yi ama da. kusura bakma. İyi etmişsin. oğlum. Ferit evet. canını sıkan bir şey mi oldu oğlum? Canımı sıkan değil baba. Canımı yakan bir şey oldu. Anneme soralım ne olduğunu. O anlatsın bize. Çünkü kendisi evlat canı nasıl yakılır çok iyi biliyor. Ne, ne anlatacakmışım sana? Ayşe'ye nasıl iftira attığını anlatacaksın anne. Onu bu konaktan göndermek için nasıl oyunlar kurduğunu anlatacaksın. Anne sen ne yapıyorsun ya? Sen ne zamandan beri belden aşağı vurmaya başladın? Ha? Ne zamandan beri? Ferit. Sen ne söylüyorsun oğlum? Manyak mısın lan sen? Ha? Ne biçim laflar lan bu anneme? Ne biçim laflar ha? Ne biçim laflar? Al bak abi al bak. Bak. Bak burada ne yazıyor? Al, al oku. Ben bu evde nasıl nefes alacağımı unuttum artık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Benim annem benim karımı lekeliyor. Benim karım buradan gitsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Bak, bak burada ne yazıyor? Azade Sancakzade yeni gelinli bir evde aşığıyla bastı. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne bu? Kardeşim sen böyle her yazılana inanacak mısın? Ha? Nereden biliyorsun annemin gerçekten bir ev bastığını? Bak, kafanı kullan. Belki bunlar bizim arkamızdan çevrilen işler. Anladın mı? Annem açıklasın o zaman bizi. Evet anne, sen anlat. Senden duyalım. Hadi, söyle bana. Bastın mı o evi, basmadın mı? Bir şey söyle. Anne, anne susacak mısın? Yapma. Gerçekten gittin mi o eve? Azade. Ya anne yüzüme bak, yüzüme, yüzüme bak da bir şey söyle. Ben senin karının bir aşığı var mı yok mu bilemem. Böyle bir şey karına soracaksın, o da sana anlatacak. Ya da anlatmayacak. Asıl can yakan ne biliyor musun? Yıllardır üzerinize titreyen, mutlu olmanız için çırpınan, ailesi için, ailesinin şerefi için canını verecek olan annenin, böyle bir şey yapabileceğine inanman. Eğer gerçekten buna inandıysan, sen benim evladım olamazsın Ferit. Yazıklar olsun sana. Sıklar olsun. Azade, bir saniye. Annen hayatta böyle bir şey yapmaz. Ve bu söylediklerini hak etmiyor oğlum. Benim karım da bunları hak etmiyor baba. Ayşe de böyle bir şeyi asla yapmaz. Ayşe benim arkamdan iş çevirmez. kağıt parçasıyla bir sözleşmeyle evlendiğin kadına bu kadar güveniyorsun yani. Sözleşme. Bu evcilik oyununu bitirelim artık. Ayşe ile evliliğinizin bir oyun olduğunu biliyorum. Belki bilmeyenlere açıklamak istersin bu sözleşme meselesini. İsterim anne isterim. Sen hiç merak etme. Ben herkese işin aslını doğrusunu anlatırım. Annem doğru söylüyor. Biz Ayşe ile bir sözleşme yaptık. Gidip getireyim de şu sözleşmeyi. Bitsin artık bu işkence. Ferit! Ferit ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Her şeyi anlatacak mısın onlara? Öncesinde biz konuşsak? Konuşacağız Ayşe konuşacağız. Ama önce gidelim şu meseleyi çözelim tamam mı? Hadi gel karım rolünü oynamaya devam et. Yanımda ol. Hadi. Al anne, al oku. Hepiniz okuyun. Biz Ayşe ile evlilik sözleşmesi yaptık. Mal ayrılığı sözleşmesi. Zekiçe. Bu sözleşmeyi Ayşe istedi, ben değil. Kabul etseydi ben onunla sözleşmesiz evlenirdim seve seve. Ama o izin vermedi. Direndi. Kimse beni yanlış tanımasın dedi. Hangi kadın seni bırakıp gitmek ister ki? Hele ortada böyle vazgeçilmez bir servet varken. Anne ben sana anlatamıyorum galiba. Burada vazgeçilmez olan ben değilim. Servetimiz de değil. Ayşe, Ayşe. Tamam mı Ayşe? Ayşe benim karım. Eğer o bu konaktan giderse ben ne giderim? Size son sözüm bu. O kadar. Ferit, Ferit. Daha dün gibi minicikte ellerim koşup gelip ellerimi tutardı. Annem, annem sakın bırakma ellerimi. Sensiz yaşayamam derdi. Sensiz yaşayamam. Şimdi çıkmış. Başkası için onsuz yaşayamam diyor bana. Anne. tırısı ATV'de